Bir var mis, bir yok mus. Bir kücük kiz var mis. Süslenmis, püslenmis, giymis, güzel olmus. Günü cok güzel gecerken gitmis sokaklara, oynamis, gezmis. Kösede görmüs bir adam ona bakiyordu, siritiyordu. Kiz korkmus, gitmis oradan. Kiz bakmis arkasina, görmüs o adami. Kiz anladi ki takip ediliyor. Ah, ah, ah. Adam onu kafasindan tutup sörüklemis, sörüklemis. Kizin cani acimis, yardim istedi, yardim etmediler. Adam onu aldi bir bodruma götürdü, kiza sey yapti ve kiz ölmüs. Kadinlara, kizlara dokunmaa, dokunmaa, dokunmaa. Kadinlara, kizlara dokunmaa. Bir kücük kiz var mis ve topranin altinda kadin olmus. Bir kücük kiz var mis ve topranin altinda kadin olmus.